İyi akşamlar sayın izleyiciler. Bir haftalık aranın ardından bu akşam yeniden karşınızdayız. Efendim bu akşam sizlere farklı bir mekandan, Yakın Doğu Üniversitesi stüdyolarından ulaşıyoruz. Ve bu nedenle sırf bu akşam için sizlerin soru ve önerilerinizi alamayacağız. O yüzden hemen programın başında sizden özür dilemek istiyoruz. Evet efendim, bu akşam sizlerle biliyorsunuz son zamanlarda artan trafik kazaları var ve Kıbrıs Türk Hava Yolları'nda yaşanan sorunlar var. Onları irdeleyeceğiz ve stüdyomuzda Bayındırlık ve Ulaştırma Bakanı Sayın Salih Usar bizlerle. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet, sizlerle bu akşam uzun uzun sohbet edeceğiz. Son günlerde yaşadığımız sizin alanınızla ilgili sıkıntıları irdeleyeceğiz. Biliyorsunuz programımız başında da söylediğimiz gibi dışarıdan canlı telefon alamadığımız için de vatandaşlarımızla program öncesinde röportajlarımız var. Size yönettikleri sorular var. Onları birlikte irdeleyeceğiz.
Evet.
Evet Sayın Bakanım, siz biliyoruz bir de Bakanlar Kurulu sözcüsünüz. Bu nedenle hükümete de, hükümetteki icraatlara da vakıfsınız. Onları da birlikte ele alacağız programımız içerisinde. Evet, hemen ben şöyle başlamak istiyorum. Biliyorsunuz son zamanlarda yine maalesef ölümlü trafik kazalarımız arttı. Bu sayılarda bir yükselme var. Ve özellikle Magosa bölgesinde, İskele bölgesinde bu kazalarda yaşanıyor. Bununla ilgili hep böyle bir de eleştiri var. Yollarda bir sorun var, yollarda problem var. Bunların da etkisi var bu kazalarda. Öncelikle bunlardan başlayalım. Yollarımızın durumundan başlayalım. Daha da sohbetimizi derinleştirerek devam edeceğiz.
Evet, şimdi öncelikle televizyonları başında bizi izleyen yurttaşlarımıza iyi akşamlar diliyorum, iyi seyirler diliyorum. Hemen şunu ifade etmek istiyorum. Gerçekten son yıllarda özellikle karayolu ağımızın, karayolu şebekemizin iyileştirilmesi, geliştirilmesi doğrultusunda çok önemli adımlar atılmıştır. Çok önemli mesafeler alınmıştır. Hele şunu ifade etmek istiyorum. Çok uzun yıllar öncesinde günümüze kadar, daha doğrusu bizim partimizin hükümete geldiği noktaya kadar inşa edilmiş yolların tamamından fazla yol inşa edilmiştir 2004 ve sonrasında.